Kadınların tarihi, her şeyden önce baskı altına alınışlarının ve bunun gizlenişinin tarihidir. André Michel. İnsanlık bugün bulunduğu noktaya kolay gelmedi. İcatlar, savaşlar, ihtilaller, devrimler birbirini kovaladı. İnsanoğlunun durdurak bilmeyen ilerleyişi yanında toplumsal ve sosyal sorunları da beraberinde getirdi. Çevre kirliliği, sınıfsal farklılıklar, kültürel çatışmalar, etnik sorunlar, fırsat eşitliği ve belki de bunların içinde en eski olanları cinsiyet ayrımcılığı ve toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Kadınlar aile içinde, sosyal hayatta, çalışma hayatında, siyasette, kısacası yaşamın her alanında geri planda tutuluyor ya da geri planda kalmaya zorlanıyor. Günümüzde erkek egemen sistem, hukuk, siyaset, iktisat, ahlak, bilim, tıp, moda, kültür, eğitim, kitle iletişim araçları gibi olanakları kullanarak varlığını devam ettiriyor. Kadın erkek arasındaki bu eşitsizlik araştırmalara göre hep böyle değildi. Tarih öncesi toplumlar avcılık ve toplayıcılıkla varlıklarını sürdürüp küçük gruplar halinde göçebe bir yaşam tarzını benimsemişlerdi. Paleolitik çağ olarak adlandırılan bu dönemde insanlar henüz özel mülkiyeti ve birikimi keşfetmemişti. Bu durum doğal olarak erkeğin sosyal hayatta ve iktisadi alanda kadını sömürmesinin önüne geçiyordu. Kısacası bu insan grupları doğayla uyumlu, genelde barışçıl, kadın ve erkeğin yaşama eşit olarak katıldığı, cinsiyetler arasında üstünlüğün görünmediği topluluklardı. Ama insanlık ilerlemek zorundaydı. İnsanlık toprağı işleyebileceğini keşfetti ve böylece tarım devrimini gerçekleştirdi. Artık insanlar doğaya daha az bağımlı bir hale gelmişti. Teknik alandaki gelişmeler, sabanın kullanılmaya başlanması, hayvanların evcilleştirilmesi ve yerleşik hayata geçilmesi, insanların daha önemli bir şey keşfetmesine neden oldu. Bu keşif özel mülkiyetti. Yaşanan bu gelişmeler kadın erkek işlerinin ayrılmasının önünü açtı.
Tarım, ticaret ve hayvancılık gibi iktisadi faaliyetlerle erkekler uğraşırken, kadınlar ev içi alanlarda yaşlılara, çocuklara bakan, ev işlerini yapan, yemek pişiren bir birey olmaya zorlandı. Ev içi alanlardaki işler emekten sayılmadığından emeklerinin de pek bir değeri yoktu. Kaldı ki hala öyle düşünenler var. Böylece insanlık tarihinde ilk kez cinsler arasındaki ilişki erkeklerin lehine dönmüştü. Kadının toplumda ikinci konuma geçmesinin temelleri de atılmış, bu durumu pekiştirmek tek tanrılı dinlere ve felsefi akımlara kalmıştı. Öyle de yapıldı. Artık insanlığı erkekler temsil ediyor ve medeniyet ataerkil sisteme uygun olarak inşa ediliyordu. Reform ve Rönesans hareketleri sonrası insanlık artık aydınlanma dönemine girmiş, kadınlar eşitsizliklere ve kendilerine biçilen toplumsal rollerine karşı itirazlarda bulunmaya başlar. Özellikle Fransız devriminin özgürlük rüzgarlarını estirmeye başlaması, insan haklarına yapılan vurgu, kadınların da seslerini duyurma girişimlerine uygun ortamı yaratmıştır. Mary Wollstonecraft'ın 1792'de yayınladığı Kadın Haklarının Doğrulanması adlı kitabı, kadın hareketi için özel bir yere sahiptir. Kitap, kadın haklarına vurgu yapmakta, Wollstonecraft, kadınlara yüklenen ev içi görevlerin iddia edildiği gibi onların doğasının gereği olmadığını öne sürmüştür. Ayrıca başta eğitim hakkı olmak üzere erkeklerin sahip olduğu haklardan kadınların da yararlanması gerektiğini dile getirmiş. Kitabın eşit haklar ve temel özgürlüklere dikkat çekmesi feminist mücadeleye kılavuzluk etmiştir. Aydınlanma dönemi, keşifler çağı, kapitalizmin doğuşu, sömürgecilik derken insanlık bir devrimin daha eşiğine gelmişti. 18 ve 19. yüzyıllarda teknik alandaki ilerlemeler ve buhar makinesinin icadı, sanayide makineleşmenin önünü açmış, insanlık sanayi devrimini gerçekleştirmişti. Sanayi devrimiyle büyük ölçekli üretime geçilmiş, toplu ve hızlı üretim ağları kurulmuş, bu durum işçi sınıfın ortaya çıkmasını sağlamıştır. Kadınlar bu dönemde erkeklerle beraber emek gücünü satmak üzere evlerinden çıkıp fabrikalarda üretime kitlesel olarak katılmışlardır. Emek, sistematik anlamda ilk defa sanayi devriminden sonraki süreçte tanımlanmıştı. Karl Marx'a göre emek, insanın kendisinde bulunan ve hangi türden olursa olsun bir kullanım değeri üretirken harcadığı ussal ve fiziksel yeteneklerin bütünüdür.
Kadın, erkek ve çocuk işçiler fabrikalarda uzun saatler boyunca karın tokluğuna elverişsiz koşullarda çalışıyordu. Kadınlarsa fabrikalarda uzun mesai saatlerinin ardından erkek egemen toplumda ev içi işlerde çalışmak zorunda kalıyordu. İşçi sınıfının doğuşunun ve büyük toplumsal hareketlerin gelişmesi kadınların mücadelesini de etkilemiş, böylece kadın sorunu sınıf mücadelesinin teorik bir unsuru haline gelmişti. 1914'te Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi sonucu erkekler cephelere alındı. Fabrikalarda iş gücü kaybına neden olan bu duruma çözüm olarak daha fazla kadın emekçi istihdam edildi. Tabii ki kadınlara ödenen ücretler aynı iş için erkeklere ödenen ücretten çok daha azdı. Bu durum hali hazırda kadınların yabancı olduğu bir durum olmasa gerek. Birinci Dünya Savaşı sonrası cepheden dönen erkekleri istihdam etmek gerekiyordu. Erkeklere yer açmak için emekçi kadınlar işten çıkarıldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda da erkeklere istihdamda yer açmak adına kadınlar yine işlerinden çıkarıldı. Bu durum kadın emeğinin sistemin çıkarları doğrultusunda kullanıldığını kanıtlar niteliktedir. Kadının iş gücüne katılıyor olması günümüzde işsizlik oranlarının yüksek olmasına neden olduğuna işaret eden olmuyor değil. Zira kadının yeri evi, görevi ise çocuklara ve eşine bakmak, temizlik ve yemek yapmak. İşçi sınıfının politik olarak bilinçlenmesi, sendikal örgütlenmeler, STK'ların yaygınlaşması, kadınların da her alandaki hak arayışlarını daha yüksek sesle talep etmelerini sağlar. Kadınlar, iş, ekmek, özgürlük, eşit işe eşit ücret, kadın işçi sağlığının korunması, annelik yardımı, oy hakkı gibi talepler uğruna mücadele etmişler. Fransa'da kadın komünarlar, İngiltere'de Ulusal Kadın İşçiler Birliği, Almanya'da İşçilerin Uluslararası Sendikal Birliği, Amerika Birleşik Devletleri'nde Ulusal Emek Birliği ve Kadın Sendikaları Birliği, emekçi kadınların örgütlendikleri birçok önemli grev ve gösteri düzenledi. 8 Mart 1857'de New York kentinde bir tekstil fabrikasındaki kadınlar, çalışma koşullarının iyileştirilmesi, çalışma saatinin 10'a düşürülmesi, eşit ücret gibi taleplerde grev başlattı. Polislerin saldırısı, işçilerin fabrikaya kilitlenmesi ve fabrikada çıkan yangın sonucu 120 emekçi kadın can verdi. 1864'te kurulan 1. Enternasyonel'de kadınların da üyeliği onaylanır. Enternasyonel kadınlar anne olarak, işçi olarak ve sağlığını koruyan haklar talep eder. 1889'da Londra'da Kibritçi Kızlar Grevi, 1909'da Manhattan'da 20.000 gömlek işçisi kadının katıldığı grevler, kadınların kazanımlarıyla sonuçlanan hareketlerden bazılarıdır. 1907'de Stuttgart'ta 1. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı yapıldı. Kadın hareketinin ideolojik ve örgütsel birliği sağlandı. 1910'da Kopenhag'da 2. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda kadının seçme ve seçilme hakkını savunan kararlar alınır. Almanya Sosyal Demokrat Partisi delegeleri Clara Zetkin, Kent Dunçker ve arkadaşları yılda bir günün Kadınlar Günü olmasını önerir ve bu öneri kabul edilir. Kadınlar Versay Antlaşması ve Milletler Cemiyeti'ne eşit işe eşit ücret ilkesini koydurmayı başarmışlardır. Eşit işe eşit ücret bir yerden tanıdık geliyordur. 1921'de Moskova'da düzenlenen 3. Uluslararası Sosyalist Kadınlar Konferansı'nda 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü ilan edilir. Tarihin 8 Mart olarak seçilmesinde 8 Mart 1857 New York kentinde greve giren kadınların yanarak can vermesi, kimi kaynaklarda da Ekim devriminin fitilini ateşleyen Petersburg Tekstil Fabrikası'ndaki kadın işçilerin 1917'nin 8 Mart'ında başlattıkları grevin etkili olduğu söylenir. 1 ve 2. Dünya Savaşı yılları arasında bazı ülkelerde sosyalizmin yayılmasından çekinildiğinden 8 Mart yasaklanır. 16 Aralık 1977'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nden emekçi sıfatı çıkarılarak Dünya Kadınlar Günü olarak ilan edilir. O tarihten sonra 8 Mart her geçen yıl biraz daha içi boşaltılarak biraz daha Anneler Günü, Sevgililer Günü kıvamında kutlanır olur. 8 Mart'ın kadın sorunlarının ya da kadınların siyasi, ekonomik haklarının daha yüksek sesle dile getirildiği bir gün olamadığı, kadınların hak arayışı mücadelesinde ödedikleri bedelleri de simgelemekte olduğu unutulmamalı. Osmanlı'da kadın ev içi işlerde çalışan, göz önünde olması hoş görülmeyen, aile işletmelerinde ya da tarlada çalışan, eğitim haklarından mahrum, mahkemelerde iki kadının bir erkeğe denk tutulduğu, 1831 yılında yapılan ilk nüfus sayımında kayda alınmadığı, kısacası kadınlar sosyal hayattan izole ve kısıtlı hayatlar yaşamışlardır. Kadınların batıdaki hak arama çalışmalarına karşılık Osmanlı'da kadınlar tazminat döneminde içinde bulundukları duruma karşı itirazda bulunmaya başlamışlardır.
Modernleşmeye yönelik yapısal değişimler İkinci Meşrutiyet döneminde başlamış, kadınlar kendilerine yönelik eşitsiz toplumsal koşullara karşı hak ve özgürlük taleplerini Terakki-i Muhadderat, Hanımlara Mahsus Gazete, Kadınların Dünyası gibi dergilerde kaleme aldıkları yazılarla dile getirmişlerdir. Kadınlar bu dergilerde edebiyat, siyaset, sanat, ahlak ve tarih alanlarında kaleme aldığı yazılar yayımlamışlardır. Böylece hem kültür düzeylerini yükseltmeyi, ülke içi ve dışında yaşanan gelişmelere uzak kalmamayı amaç edinmişler. Bu dönemde kadın hareketinin öne çıkan isimleri Fatma Aliye Hanım, Halide Edip Adıvar'dır. Kadınlar daha çok vakıf ve cemiyet tarzı kurumlarda örgütlenmişlerdir. Osmanlı kadınları bir taraftan duygu ve düşüncelerini yayımladıkları gazete ve dergiler aracılığıyla duyururken, öte yandan kurdukları derneklerle örgütlü biçimde eyleme geçmeye başlamışlardır. Kadınlar yardım, eğitim, kültür amaçlı derneklerin yanı sıra ülke sorunlarına çözüm arayan ve siyasal partilere bağlı derneklerde de görev almışlardır. Osmanlı'da ilk feminist dernek Kadının Hukukunu Savunma Derneği 28 Mayıs 1913'te kurulmuş. Dernek kendi etkinliklerini Kadınlar Dünyası adlı dergi ile kadınlara duyurmaya çalışmış. Nuriye Ulviye Mevlan Civelek, derginin imtiyaz sahibi olduğu gibi derneğin de kurucusudur. Osmanlı'nın Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilerek çıkışı, Anadolu'nun işgali, kadınların da etkin olduğu Kurtuluş Savaşı'nı hazırlayacak örgütlenmelere yol açmıştır. Türkiye'li kadın, yasal olarak siyasal hakları olmasa da politikanın içinde aktif roller almaya başlar. 1920 yılında Bakü'de toplanan 1. Doğu Halkları Kongresi'nde Türkiye adına Naciye Hanım konuşur. Haklarda tam eşitlik, erkeklerle aynı genel ve mesleki eğitimi görmek, kadının tüm idari işlere ve tüm yasama işlevlerine çekincesiz kabulü, tüm şehir ve köylerde kadın haklarını koruma komitelerinin örgütlenmesini ister. 1921 yılında 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü Türkiye'de kutlamak amacıyla iki komünist kadın Rahime Selimova ve Cemile Nuşirvanova girişimde bulunur ve bir kadın birimi oluştururlar. 1923 yılında henüz Cumhuriyet ilan edilmemişken Nezihe Muhittin ve 13 kadın arkadaşı kadınların siyasi hakları için bir kadın şurası toplamaya karar verirler. Şurada Kadınlar Halk Fırkası adıyla siyasi bir parti kurma kararı çıkar. Ne var ki 1909 tarihli seçim kanununa göre kadınların siyasi temsilinin mümkün olmadığı gerekçe gösterilerek ret yanıtı gelir. Böylece Kadınlar Halk Fırkası, Türk Kadınlar Birliği adlı derneğe dönüştürülür.
Kadınlara 1930 yılından itibaren çıkarılan bir dizi yasayla önce belediye seçimlerine katılma, sonra muhtar olma, ihtiyar meclislerine seçilme ve 1934'te milletvekili seçme ve seçilme hakları tanınır. Kadınlar mücadelelerinin bir sonucu olarak siyasi haklarını almalarına rağmen temsil sorunuyla karşılaşırlar. 8 Şubat 1935'te kadınların katıldığı ilk genel seçimde meclise 17 kadın girebilmiş. Birleşmiş Milletler tarafından 1975-1985 dönemi kadının 10 yılı ilan edilmiş. Bu kapsamda Türkiye'de de Kadın Yılı Kongresi yapılmış. Aynı yıl İlerici Kadınlar Derneği kurulur. Dernek, kazanılmış sosyal ve ekonomik hak ve özgürlüklerin kağıt üzerinde kalmaması, günlük yaşamda somut olarak uygulanması ve geliştirilmesini amaç edinmiş. Kadın mücadelesini işçi sınıfı mücadelesinin bir parçası görerek kadınları örgütlemeyi amaçlamışlar. 1975 yılından itibaren Türkiye'de kadınlar 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutlamak için sokaklara, meydanlara kitlesel olarak çıkmaya başlar. 12 Eylül 1980 askeri darbesi sivil hükümetin faaliyetlerine son verilmiş, Kenan Evren'in junta yönetimi gelmesi ülke üzerine kara bir bulut gibi çökmüştür. İnsan haklarının hiçe sayıldığı, STK'ların, sendikaların, derneklerin kapatıldığı, her türlü hak arama girişimlerinin yasaklandığı süreçten 8 Mart nasibini alır. 4 yıl boyunca kutlamalar yapılamaz. 1984'e gelindiğinde 8 Mart çeşitli kadın örgütlerinin mücadelesiyle tekrardan alanlarda kutlanmaya başlar. 2003 yılında yurt çapındaki çeşitli Dünya Kadınlar Günü kutlamaları arasında Taksim'de başlayan ve her yıl 8 Mart'ta tekrarlanan Feminist Gece Yürüyüşü sonraki yıllarda başka şehirlerde de yapılmaya başlanır. Günümüze baktığımızda aslında kadınların sorunlarının değişmediği, aile içi şiddetin, cinsiyet ayrımcılığının, toplumsal baskının devam ettiği, fırsat eşitliğinin sağlanmadığını, emekçi kadınların eşit işe, eşit ücret taleplerinin devam ettiğini görüyoruz. Kadınlar hiçbir zaman sadece tek bir sorunun mücadelesini vermediler çünkü kadınları isyan ettiren sorunlar, kamusal ve özel alanda yer alanlar, cinsiyete dayalı yapısal eşitsizliklerin ve diğer toplumsal eşitsizliklerin varlığı nedeniyle çok boyutlu ve pek çok başka sorunla iç içe geçmiş halde olmasıdır. Kadınların bugünkü kazanımları hiçbir zaman erkek egemen sistem tarafından verilmedi. Kadınlar kazanımlarını her zaman mücadele ederek kendi elleriyle aldılar.
Bir kadın ne zaman kendi sesini duyurmak için ayağa kalksa, planlamamış bile olsa tüm kadınlar için de ayağa kalkmış olur. Maya Angelou.
Dünya yerinden oynar kadınlar, özgür olsa kadınlar, özgür olsa dünya.